Merhaba, Sektörel Haber Merkezi izleyici Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Manisa Turgutlu'dan sesleniyoruz. Manisa Turgutlu'da vermiş olduğu hizmetle sektörün öncü isimlerinden biri olan M S T Katlanır Cam Balkon Sistemlerine konuk olduk ve yanımızda firma sahibimiz Mesut Bey bulunmakta. Merhabalar Mesut Bey.
Merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
Şükür. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Mesut Bey'i tanımak istiyoruz. Kimdir ve kaç yıldan beri bu sektörde hizmet etmektedir?
Ee, doksan sekizden beri bu sektörün içindeyim. doksan yılında girdik. doksan sekizde cam balkon işine atıldık. doksan sekizden bugüne kadar sistemimiz faaliyet göstermektedir.
Evet, yani M S T'de bin dokuz yüz doksan sekizde mi kurulmuş oluyor bu durumda?
M S T Katlan. bin dokuz yüz doksanda iş hayatına başladık. doksan sekiz yılında da sektörümüze başladık.
Bu firma kuruldu ve hizmet göstermeye başladı. Peki burada vermiş olduğunuz hizmet tam olarak nelerdir, neleri içermektedir?
Alüminyum sistemleri, balkon sistemleri, ısı yalıtım, cam balkon, efes, kelebek, diğer benzeri ürünlerin hepsini burada kendimiz mevcutten yapmak, yapıyoruz.
Peki bu hizmetimizin montajı ve takibi ne şekilde gerçekleşiyor?
Ee, kendim müşterilerimin evine gidiyorum, incelemesini yapıyorum, projesini çiziyorum. Müşterimize sunduğumuz zaman bir hafta sonra müşterimize bu işi biz gerçekleştirmiş oluyoruz.
Hı hı. Peki takibi ne şekilde gerçekleşiyor? Herhangi bir arıza durumunda ne kadar garanti sunabiliyorsunuz?
Ee, müşterilerimizin aradığı gün gidemesek bile ertesi gün muhakkak gitmeye çalışıyoruz. Tabii montajlarımız şehir dışında olduğu zaman gün veriyoruz bunlara.
Hı hı.
O gün de yine müşterilerimizin memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Bir önceki sohbetimizden bildiğim kadarıyla beş yıla kadar garanti süreci de verebiliyorsunuz.
beş yıla kadar garantimiz var.
Yani burada bir işlem yapıldığı zaman belki de neredeyse bir ömür boyu da aslında arkasındayız da diyebiliriz.
Tabii.
beş yıla da sınırlı kalmıyordur diye düşünüyorum. Çünkü özellikle Turgutlu küçük bir il, ilçe olduğu için herkes birbirini tanıdığı için bütün samimiyetleriyle size gelip dertlerini anlatabiliyorlar.
O aynen.
Bu konuda çok sıcak ve samimisiniz çünkü.
O aynen doğru.
Evet. Peki bu hizmetimiz sadece Turgutlu için mi geçerli? Sizin bu kalitenizi, samimiyetinizi farklı illerde, ilçelerde bulabiliyorlar mı?
Şimdi Turgutlu için yaparsak ayrımcılık olur. Bütün genel kültürümüz herkes için geçerlidir bu hizmetimiz.
Hı hı. Örnek vermek gerekirse nereye ulaşabiliyoruz?
Bodrum, Çeşme, İzmir, Urla gibi yerlerde montajlarımız zaten var.
Evet. Yani başta yakın lokasyondaki il ve ilçeler olmak üzere belki de Türkiye'nin seksen bir noktasında hizmet sunmaktan kaçınmıyorsunuz.
Şimdi o büyüdüğü şeye bağlı zaten, zaman aşamasına bağlı bir şey.
Evet.
Şubemiz olabilir. Şimdi insanlar e, talep çok olduğu zaman ister istemez belli bir noktalara şey açmamız lazım. Şube açmak
Evet. Yani M S T katlanır cam balkon sistemleri aslında bir telefon kadar yakındır. Mesafenin hiçbir önemi yoktur diyebiliyoruz buradan. Peki sektörünüzde benzeri birçok firma varken siz onlardan en özellik ne? Niye sizi tercih ediyorlar?
dürüstlüğümüz ve vermiş olduğumuz sözler.
Yani zaman verdiğimiz sözü zamanda yerine getirmeniz sanırım en büyük tercih sebepleri oluyor.
Zamanımız. Doğrudur.
Ki dediğimiz gibi burası küçük bir yer olduğu için de sanırım bu sıcaklığı, bu samimiyeti de her yerde bulamıyorlar.
Bulamıyoruz.
Peki ileri yönelik hedef ve projeler nelerdir? İleride şaşırtmaya devam edecek misiniz?
Ee, Allah'ın izniyle nasipse farklı illere Şubemizi devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Yani bunun sürprizini de şimdi izleyicilerimize vermiş olalım. Yakında M S T katlanır cam balkon sistemlerinin kalitesini, hizmetin, samimiyetini Türkiye'nin birçok noktasında görebileceğiz. Peki son olarak buradan izleyicilerimize ve sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Onların hepsinden teşekkür ederim. Bizi buralara kadar getirdiler. Başka diyecek bir şeyimiz yok.
Sanırım onlar sizi tercih ettiği sürece size hizmet sunmaktan mutluluk duyacaksınızdır.
Biz her zaman elimizden geleni halkımıza, burası için değil her taraf için geçerlidir.
Evet, ben de bu yüzden sizinle henüz tanışmayan insanlara davette bulunmak istiyorum.
Bu
Buyursunlar gelsinler, zaten hizmeti bir kere aldıkları zaman kaliteyi, farkı çözeceklerdir. Çok da söze gerek yok diye düşünüyorum. Bizler de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Başarınız da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Manisa Turgutlu'da M S T cam balkon sistemlerinin konu olduk ve Mesut Bey bilgilendirdi bizi. Şimdi söz merkez stüdyolarında.